Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar oyun hep de bug'a geliyor. Bu şeyde Mobizem de bug'a girdi. <laughs> Bakın arkadaşlar içeride genelde şu şey olması lazım. Burada şey saat kaç dakika olduğunu göstermesi lazımdı. Göstermiyor. Telefon iyice kafaya üşüttü. Ben de anladım. Bir dakika bir çıkayım. Bakalım Mobizem düzelecek mi? Yok. Düzelmiyor. Kafayı yedi. Yahoo! Hocam da kafayı yedi. Arkadaşlar ben kutu açmıştım. Edgar'ın burada ikinci şeysi de çıktı. Oyun bug'da olduğu için tam gösteremiyorum arkadaşlar.
Benim var şimdi.
Bilmem. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya like atın ezallah.
Ay şunu kapatıveren bir senin canlı yayın yarım kalsın.
Ana yapma. Ana yapma. Canlı yayın yapmıyorum ki ben bir şey çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ben mega kutuda yedi yazdırdım ve ve anacığım, anneciğim sağ olsun, onun sayesinde Bibi açabildim. Anneciğim sesini kıs. Anne annem a, konuşamadım lan. Heh. Annem biraz önce <laughs> son ses vermiş telefonu. Bir açtı TikTok boom. Hmm, şöyle uf. Lan hatta ben almışım. Bir an bir alsam lan bir nereden çıktı dedim. Aha. En sevdiğim şey fight. Duf. Alın. Bu arada arkadaşlar ben dokuz bin kupa oldum. Bir tebriklerimi alırım. Tebrikler, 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 tebrikler. Ana kapatmamış. Tamam, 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 çekme, ana kapatmamış işte. Ben bu zamana kadar <laughs> abim de çekiyor sanıyorum, annem de çekiyormuşum. Bakın şimdi arkadaşlar. Bile yargı dağıtacağım. Ezallah ezan okunuyor. Bile bildiğiniz böyle yargı, yargı, yargı. Bir dakika kaç dakika olmuş? İki dakika. Şimdi şu kutuyu alalım. Anneciğim sesini birazcık kısar mısın? Tuk tuk. Anneciğim. Oha anne biraz sesini kıs. Arkadaşlar yayını yanlışlıkla kestim ama yayın diyorum ya. Şeyi videoyu of. Videoyu yanlışlıkla yanlışlıkla kestim, kapattım yanlışlıkla. Kapa What the f Neyse. Abi onun <coughs> Bu arada ben bu şampiyonu canım bir tam. Tamam mı? Neyse boşver. Puh. Arkadaşlar bak, like atın, kanalıma abone olun. Ezan ben neden unutuyorum lan? Ezan okunduğunu unuttum, yattım ya. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars hesabınızı şeylerini ayrısını altta bırak. Al yorumlara yaz. Yorumlara yazın, bizim bu salak da oynamıyor. Yorumları yazın arkadaşlar. Aydınıza bakalım. Arkadaşlık isteği atabilirim. Abi ne oluyor lan? Ben de bir tane daha proydum ya. Bekleyin abicim. Fıstık. Bir dur abicim, dur dur. Şimdi fıstık gibi bir şov geliyor. Belli olmazsa şey mecburen şeyle geçeceğiz. Hmm, neyse çaktırmayın. Oy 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 oy. Bu arada arkadaşlar benim iki tane köpeğim var. Zeytinle Boncuk. Onları da görmek istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Zencik, zencik dedim. Zeytinle Boncuk'la ilgili bir video çektiğimi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir video istiyorsanız, istiyorsanız. Yavrucaklar ya, çık yavrular da. Tatlışlar. Uy. Bum. Bakın arkadaşlar hile demeyin bakın. Hile değil oğlum. Anan. Sıçtık. Aşağıda havlayıp dururlar, birbirlerinden dövüş, dövüşüyorlar. Manyaklar birbirlerinden dövüşüyorlar manyaklar. Eee, sıçtık. Sıçtık kaç. Kaç sıçtık, ben kaçıyorum Eymen Efe. Eymen Efe ben kaçıyorum, sen halledersin herhalde. Ben bay bay, ben gittim, ben yokum, ben yokum, beni saldırmayın. Uf. Şak. Hadi be. Ağzına kırayım. Lan. Lan ya. Arkadaşlar şimdi yer geliyor. Şöyle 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 değer gelecek. Nerede Şöyleciğim bir dakika, Daryl lan Daryl Daryl. Neyse neyse neyse. Şimdi arkadaşlar yargıda öteceğim. Ezan da bitti. Şöyle yatağın içine gireyim, üşüdüm. Şimdi arkadaşlar yargıcı Eren derdi yok geliyor. Arkadaşlar bu arada kanalımın ismini değiştirmemi istiyorsanız yorumlarda. Bu arada ben kanalın ismini değiştireceğim. Ne koyayım yorumlarda yazın. O zaman şimdi koy kaptanı. Ya abi ya. Oyun takılıyor. Niye böyle oluyorsun oyun?
Fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Senin vuracağın yok, ben vuram bari. Para papa bar para bası bası nen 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 tin tan to papa. Ubu. Dodge Buster. Alırım. Alırım oğlum. Herkes adam alacak. Ay oyun dondu. Ağzına kırayım. Ağzına sıçayım. Hayır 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 hayır. Daryl. Daryl geç. Ağzına sıçayım. Ultim de bu çekti. Kaç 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 kaç. Cüp. Tamamdır. Spike oraya gitme. Spike Spike oraya gitme. Gerizekalı. Gerizekalı. Ay sıçtık. Sıçtık Cafer bez getir. Sıçtık Cafer bez getir. Bakalım kim yenecek bilmiyorum. Yok abi ben, ben video kapatıyorum abi ya. Allah Allah abi adamlar nasıl oluyordu beni öldürüyorlar ya. Kendim ben öldüyüm ya ya no noobum ben çok noobum. Çok noobum. Byron. Oğlum kıskandırmak için mi yapıyorum lan? Oğlum. Adamlarda yemin ederim nasıl şans var ya. Yemin ederim onlardaki şans bizde olacak. Oyunun ağzına sıçayım. Oyunun prosu olurum ben. Prosu. Ananı. Ağzına sıçayım Sprout senin. Ağzına sıçayım. Ağzına ağzına. Ağzına sıçayım. Byron sık bana bir tane Byron. Allah belanı versin Byron. Ağzına sıçayım. Kaç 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 kaç. Ne kaçıyorum lan? He? Gel lan. Gel gelme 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 gelme. Vazgeçtim gelme gelme şaka şaka. Crow varmış kaçın. Arkadaşlar Crow'lardan daima kaçın. Çünkü sizi Legend'e boyayacak kadar iyiler. on bin yedi yüz canım var. Bunları rahatlıkla alma imkanım yok. Yok sıçtık. Sıçtık. Yok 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 yok. Kaç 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 kaç. Kaç kanka sıçtın. Kaç kanka sıçtın kanka. Kanka dayan. Kanka geliyorum. İyi ki dayan dedik ya.
Neyse biz görevlerimizi bakalım. Nita ile bir görevimiz var. Nita Nita. Nita ile bir görevimiz var. Lay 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 lay. Arkadaşlar bu videonun ardından bir şey atacağım. P U B G Mobile videosu atacağım. Arda Keneke'mi arayacağım. Arda kankama. Ona arayacağım. Diyeceğim ki Arda gel seninle beraber video çekeceğiz diyeceğim. O gelecek, onunla video çekeceğiz. Senin ben ağzına sıçayım. Şöyle ayıcığı at. Hop bizimki gitti, sıçtık. Burayıcık kur. Tamam ayıcık onları oyalasın. Ayıcık ne vurmuyorsun? Sıçtık. Tang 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 tang. Oyun oynuyorum anneciğim, video çekiyorum. Bom bom. Uf. Abi proyum ya. Sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Ben diyorum.
Efendim.
Ben dışarı çıkıyorum.
Nereye dışarı? Aa. Anne hindi gitmesek olmaz mı? Neyse arkadaşlar ben gitmeyeceğim. Ayıcık yürü, koru beni önden. Sıçayım. Sıçtınız. Sıçtınız Cafer'e biz getirttirin oğlum. Hop bum. Helalsin. Helalsin be. Helalsin be. altmış bin mi altı yüz bin mi ne hasar vermişiz. Nice. Oyun takılıyor. Ağzına sıçayım. Anna. Ana. He? Anana mı? Anana laciverte boyayamayacağım. Efendim. Anne şu anda gitmesek. Daha değil. Anne video çekiyorum. Tamam geliyorum. Arkadaşlar videomuz da burada son bulsun. Hadi bay bay. Doink.